Demokrasiyi işimize geldi bindik demokrasi tramvayına, işimize gelmeyen yerde ineriz diyen Recep Tayyip Erdoğan değiliz. Biz demokrasiyi Recep Bey, Tayyip Bey, Sayın Erdoğan, demokrasiyi bir tramvaya benzetiyorsan biz raylarını döşeyeniz ha. Bu memlekete tramvayın rayını döşeyeniz. Değerli milletimiz, on dokuz Mart darbesinin üstünden altmış dokuz gün geçti. Dün beşinci dalga operasyonu yaptılar. beşinci dalga operasyonla birlikte kırk altı kişiyi gözaltına aldılar, yirmi beş kişiyi tutukladılar. Bunların içinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Özel Kalem Müdürü Kadriye Hanım, Koruma Müdürü Ekrem Başkanımızın ve en yakın çalışma arkadaşları teker teker gözaltına alındılar, dört gün içeride tutuldular ve ardından tutuklandılar. on dört yaşında evladı var Çınar. Bugün yaş günü, bugün yaş günü. Bugün Çınar'ın yaş günü, annesini dört gün önce bir daha aldılar. Dört gün tuttular. Dün gece götürdüler. Soru Ekrem Bey'in kayıp telefonu. Diyor ki o telefonu hiç elime almadım. Ama o telefonu Ekrem Bey İ B B'ye seçildiğimizde o telefondan eski numaramın kayıtlı olduklarından, bende de o numara kayıtlı. Kartvizitinde var Ekrem Başkan'ın. Elinde Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanı iken kart vizitini verdiği kim varsa çekmecesinden çıkarsın, üstündeki telefon, gizli telefon dedikleri. Demiş ki Beylikdüzü'ndeyken arayınca açıyordun, şimdi kapalı derler. Bu telefonu alın, özel kaleme yönlendirin, önemli talepler varsa çözebildiklerinizi çözün, önemli görüşmeler gerekiyorsa benim bu yeni telefonumu verin ya da bana bağlayın. Bu kadar iyi niyetle yönlendirilmiş, altı yıldır bir çekmecede duran bir telefondan bahsediyoruz. Telefonu yönlendiren ben yönlendirdim diyor. Telefonun kendi evinden çıkan yönlendirildi, ben evde buraya koydum diyor. Kadriye Hanım'a diyorlar ki bu telefon üzerinden gelen aramaları cevaplamışsın. Özel kalem müdürü ne yapacak? Telefon oraya yönlü, ne yapacak? Ekrem Başkan'ın bilmesi gereken bir aramaysa onu söylüyor, bağlıyor, görüştürüyor, ne yapacak? Dört gün tutup tekrar yön götürdüler, tekrar tutuklama istediler ve bu sefer tutukladılar.
Bu kadar vicdansızlık, bu kadar insafsızlık. Türkiye'nin, bakın AK Partili olup gerçekten Türkiye'de hukuk devleti var deyip bu usulü savunacak bir kişi çıksın karşımıza. Türkiye'nin namuslu hukukçularına söylüyorum. H S K burada daha ne duruyor? Bu utancı daha ne kadar taşıyacağız? Böyle iş olur mu? Kendine ait olmayan arabadan tutuklayamayınca açmadığı telefondan tutuklama talebi ediyor. Neye yenileceksiniz biliyor musunuz? Neye? Doğum gününde babası yok, annesi babası ayrı. Sabahın köründe alıp götürdüğünüz anasını, dört gün daha zulmettiğiniz, denk getirdiğiniz yerden tutuklayıp doğum gününde anasından ayrı bıraktığınız Çınar'ın gözyaşlarında boğulun inşallah. Biz gerçek rüşvetçilerden, yolsuzluk yapanlardan, milletin kanını emenlerden hesap soracağız. Gün gelecek, devran dönecek, haksızlık yapanlar, hukuksuzluk yapanlar, darbe yapanlar hesap verecek. Yoksa bugünün AK Partilisi yarın Cumhuriyet Halk Partisi'nden on dört bin lira değil otuz bin lira emekli maaşını alınca geçmişte ne yanlış yapmışım, helal olsun Ekrem oğluma deyip iki eliyle birlikte bize oy verecek. Bundan sonra Ekrem İmamoğlu'nun pankartından, resminden korkanlar korkmaya devam etsin. Göreceksiniz ki İmamoğlu her yerde. İmamoğlu her yerde. İstanbul Büyükşehir'de iki bin on dokuza ait, öncesine ait otuz yedi dört başı mamur yolsuzluk dosyası var. Dosyaya geldi Süleyman Soylu el koydu, örtbas etti. O otuz yedi dosyanın örnekleri İ B B'de duruyor. Süleyman Soylu aldı, yanında götürmediyse İçişleri Bakanlığı'nda duruyor. Hiçbir işlem yapmadınız. Ankara'da doksan yedi yolsuzluk dosyası var. El koydular, hiçbir işlem yapmadılar. Eskiden ekonomik krizler bir yıllık oluyordu. Öyle anılıyordu. doksan dört krizi, iki bin bir krizi, iki bin sekiz krizi gibi. Şimdi tam yedi yıllık bir krizin içindeyiz. Bitecek bitecek bitmiyor, öyle değil mi? Milletin canına tak etti. Emekliyi de bezdirdiler, asgari ücretliyi de bezdirdiler, işsizliği de azdırdılar. Yedi yıldır.
Saatleri yedi yıl geriye alınca iki bin on sekiz krizi. Bu krizin adı vatandaşın canına tak dediği gibi baş harfleriyle tek adam krizi arkadaşlar. Tek adam rejimine geçtiğimiz günden beri ekonomi her geçen gün biraz daha kötüye gidiyor. Bu tek adam rejiminin memleketi ne hale getirdiğinin bir somut göstergesi. Sadece bir örnek. Sağlık Bakanlığı üç bin yüz yetmiş temizlik görevlisi almak için duyuru açmış. üç bin yüz yetmiş. Memlekette büyük işsizlik var. Sizce kaç kişi başvurmuştur? on bin kişi başvurmuştur kesin. Üç katı. Eskiden böyle haberler vardı. Yok ya, yüz bin kişi olabilir mi? üç bin kişilik temizlik görevlisi için bir milyon altı yüz bin işsiz başvuruda bulunmuş arkadaşlar. bir milyon altı yüz bin kişi. altmış ilin nüfusundan yüksek başvuranların sayısı. Ve öyle bir şey de biliyoruz ki aslında alınacak üç bin altı yüz kişi. Nasıl belli kimlerin alınacağı belki. Ama o kime acırım biliyor musun? O bir milyon altı yüz bin kişi kalktı çocuk, tıraş oldu. Bu yok zamanda fotoğraf çektirdi, para verdi. Evrak aldı, doldurdu. Otobüse gitti, şehire gitti, başvuru yaptı. Postaya verdi. Bir umut. üç bin yedi yüz kişi girecek, bir milyon altı yüz bin kişi bu işe başvuruyor. Memleket bu halde. Ve dünyaya demokrat görünen Mehmet Şimşek masa hazırlattığı raporla biz bu rezervleri bugünler için biriktirdik diyordu. Bugünler için biriktirdik. Rezervi bir milyon altı yüz bin işsiz için biriktirmemiş. on dört bin lira verdiği emekli için, yirmi iki bin lira verdiği asgari ücretli için biriktirmemiş. Bugünler için biriktirmiş. Bayram ikramiyesi veriyoruz. Kaç para? Önce şunu hatırlayalım. Bu bayram ikramiyesi, bu bayram ikramiyesi ilk verildiğinde bin liraydı. O zaman o bayram ikramiyesiyle, o bayram ikramiyesiyle, biliyor haftaya yapacağız onu. O bayram ikramiyesiyle koçun boynuzundan tutup çekip eve getiriyordun. Şimdi bu bayram ikramiyesi koçun bir butunu alamıyor. dört bin lira, dört bin lira bayram ikramiyesi var.
İstanbul'dan Mersin'e gidiş iki kişi iki bin altı yüz lira, dönüş gidiş dönüş beş bin iki yüz lira. İkramiye dört bin lira. Ahmet amcayla Fatma teyze İstanbul'dan memleketi Mersin'e gitse, Ahmet amca dönüyor, Fatma teyze Mersin'de memlekette kalıyor. Sivas daha da berbat. İstanbul'dan Sivas'a gitseler gidiş üç bin iki yüz lira. Zaten Sivaslılar memleketi çok seviyor. Dönüş yok, kaldılar Sivas'ta ikisi birden. Esas ahtapotunu göstereyim bakın. Bu Tayyip Bey'in ahtapotunda beşli çete dediğin kırk haramiler. Yaklaşık kırk üç şirket bunlar. kırk haramiler ahtapotun elinde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti soygunu, özel kalem müdürü Serim'in gencecik oğlunu önce dış işlerinde özel kalem yapıp Kıbrıs'a büyükelçi yapıp hem kaset toplatıp hem oradaki büyük vurgunlar, gemiler, gemilerde yakalananlar, K K T C soygunu. Çadır satan Kızılay'ın, çadır satan depremde Kızılay'ın vurgunu. on yedi yirmi beş Aralık dört bakan devrim başbakanının hırsızlık yapan kardeşim olsa kolunu keserim dediği dört bakan. Ayakkabı kutuları, çikolata kutuları, elbiseler, kıyafet askıları, buraya kadar pislik. Sıfırladın mı oğlum paraları? İşte ahtapotun öbür ucu. Yunus Emre Vakfı soygunu, ahtapotun milliyetçi kolu. Dezenfektan satan bakan da ahtapotun bir kolunda, Türgevi Ensar'ı kol yetmedi, ayrı ayrı yazamadık. İkisi birden ahtapotun bir kolunda. İşte ahtapotun besledikleri. Aha bu da ahtapotun canından bezdirdikleri, boğazını sıktıkları. Bir elinde işçi, bir elinde esnaf, bir elinde emekçi, bir elinde çiftçi. Gençlerin geleceğini tüketti ahtapotun ta kendisi. Memuru, işsizi bitirdiniz memleketi. Al sana ahtapot bu. Al sana ahtapot. Ahtapotun bir tarafı bu, bir tarafı bu.
Ahtapot meraklılarına gösterilir. Yeni Şafak, hazırla manşeti, en güzel sen yapıyorsun mizampajı. Hadi, hadi Yeni Şafak, hadi A Haber. Reisin tarif ettiği ahtapot Özgür Özel'in ellerinde. Bu hafta öncelikle Perşembe günü Devrimci İşçi Sendikaları DİSK'e, ardından Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu TİSK'e, ertesi gün Türk İş'e, ardından Hak İş'e, sendika konfederasyonlarına, haftaya işçinin, emeklinin, esnafın temsilcilerine adım adım gezeceğiz. Öyle bir kişilere sorup değil. Esnafı nasıl koruyacağız? KOBİ'ye ne destek vereceğiz? Sanayiciye ne katkı sağlayacağız? Ve söke söke alacağız ki asgari ücrete ara zam alacağız. Emekliye seyyanen zam alacağız. Tut ki, tut ki asgari ücreti zamlamadılar. Tut ki emekliye seyyanen zammı vermediler. Emeklinin de emekçinin de iki eli değil bu ahtapot gibi sekiz eli sizin yakanızda. Huzur vermeyeceğiz. O ara zamı söke söke alacağız. Yarın akşam Esenler'e bekliyorum İstanbul'u. Esenler'e bekliyorum. Gelecek hafta sonu için tartışma büyük. Karar veremedik. Düzce biz istiyoruz diyor mitingi Düzce'de. Antalya havalar ısınmadan milyonlar meydanda diyor. Karar veremedim Düzce'ye mi Antalya'ya mı? Cumartesi Düzce'ye, pazar Antalya'ya. Ahtapota huzur yok. Yolumuz açık. Cesaretimiz tam. Arkadaşlarımız tertemiz. Mücadelede varız. Gerisini onlar düşünsün. Gerisini onlar düşünsün. Yürüyelim arkadaşlar, yürüyün.
Birleşimi.